Arkadaşlar, bugün sizinle Brookhaven Roblox'taki Brookhaven'daki gizli alanları göstereceğim. Abone olmayı ile like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi bildiğinize göre kamp alanı var. Hemen ben oraya gideyim, size gösteririm. Evet arkadaşlar, sahile geldik. Sahilin şuradaki kamp alanındaki yerine gideceğiz arkadaşlar. Ama şöyle hoppi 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 hop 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 hop. Şöyle ilerleyelim. Şimdi o alana gidip oradaki gizemi göstereceğim size. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir yer var. Bunun üstüne çıkıyorsunuz ve bekleyin. Ha, şimdi bunun üstünden lan niye çıkamıyorum? Ha, bu üstünden çıkıyorsunuz ve böyle bir alana geliyorsunuz. Yani burası da böyle. Burada gördüğünüz gibi gözü korkunç bir bebek var. Ayna var. Sonra burada oturmanız için koltuk var. Ha, burası da böyleydi. Hemen ikinci alanımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan hemen yata gidiyoruz. Yata koşalım. Yatın içinde gizli alan var arkadaşlar. Hemen şöyle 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 hoppa hoppa. Şöyle aşağı geliyorsunuz. Neredeydi unuttum. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Burada gördüğünüz bir banyo var. Burada duş aldığınızı düşünün. Şöyle duş aldığınızı düşünün. Sonra ayağınız kayıyor. Hop, bam. Gizli bir alana düşüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi silahlar var, altınlar var, paralar var ve bomba falan filan var. Burası da böyle. Şimdi uzatmadan diğer alana geçelim. Şimdi arkadaşlar otele gideceğiz. Otelde gizli alan var. Oradaki gizli alanı göstereceğim. Yani gizli alan var derken otelin ikinci katı var. Hem de büyük bug var. Bak. Gelip şuradan ev oluşturuyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz evinize. Şuradaki koltuğa geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz, böyle duruyor. Sonra şurada ev var. Burada silmek var. Sile basıyorsunuz ve evet, bug'ı yaptık. Böyle gördüğünüz gibi otellerin içinde dolaşabiliyorsunuz. Sonra hopladığınızda Lan çıkmıyor mu? Ben çıktı sanıyordum. Neyse. Bye. Şimdi de diğer şeyimize geç. Ve şimdi otelin ikinci gizemini yapacağız. Hemen şuradan geleceğiz arkadaşlar. Burada şey var. Oraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar merdiven alacağız. Hemen şöyle merdiveni bulalım. Şimdi merdiveni buraya koyacağım. Yok şöyle. Amacımız şuraya çıkmak. Buraya çıktık. Sonra gidip bir tane yatak alacağız. Sonra yatağı şuraya düzenli bir şekilde koyacağız. Bekleyin, görünüşe geçeyim. Düzenli şekilde koyayım şöyle. Şimdi buraya gireceğiz. Dur, düzenli koyamadım. Şöyle buradan gireceğiz arkadaşlar. Lan. Abi düştüm. Neyse ben oraya gireyim sonra size o için. Arkadaşlar ben buraya düzgün koyamadım. Acayip düzgün koymamız lazım. Ama şöyle göstermek için bakın burada bir alan var gördüğünüz gibi. Neyse şimdi sonraki alanımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar metroya gideceğiz. Metroda da gizli bir alan var. Hemen şöyle aşağı inelim. Ve aşağı inelim şöyle şöyle. Şöyle gir lan lan. Heh. Yok buraya girmiyorduk. Şuraya basıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi buradan bir alan açılıyor. Basmasak da olur da. Şurada bastığımızda şurada koyuluktan sanki birazcık gidiyor ama sizde gözükmemiş olabilir. Neyse işte buradan geliyoruz. Sonra buradan geçiyoruz. Bam. İşte buradan da alta gidiyoruz. Ve size göstermek istediğim bir şey daha var. Buradan buraya geçebiliyorum. Buradan da buraya geçebiliyorum. Ama buradan da buraya geçebiliyorum. Ama bu ikisinden geçemiyorum. Sadece bundan geçebiliyorum. Buradaki gizemimiz de buradaydı. Şöyle de açıp metrodan çıkabiliriz. Alandan çıkabiliriz. Bir sonrakisine geçelim. Şimdi arkadaşlar o tarafa gideceğiz. Hemen hemen şöyle. Şöyle şuraya geleceğiz. Burada TV stadyon vardı. Sonra buradan gelip buraya hemen bir yatak koyacağız. Ama düzgün olacak. Buradaki de düzgün olacak. Şöyle biraz yukarıdan koyayım. Tamam. Lan gitti abi. Bekle, ben ona yanlışlıkla yeniden bastım. Heh. Şöyle geleceğiz ve burada üçgen küçük bir alan var arkadaşlar. Üçgen küçük bir alan. Şimdi buradan çıkacağız.
Öyle. Şöyle koyayım. Hoppa. Şimdi bunun aynısına benzeyen bir şey daha var. Burada Happy Burger var biliyorsunuz. Bu arada buradan efekt alabiliyorsunuz da amacımız efekti almak değil. Şöyle geleceksiniz şuradan. Tam şunun köşesine doğru şuradan küçük bir alan oluşturacaksınız. Sonra buradan geleceksiniz ve yatacaksınız. O alana benzeyen bir alan var. Ama aynısı değil. Bakın burada küçük bir şey var. Buradaki de böyleydi. Şimdi buradan çıkalım. Hoppa. Bekle şuradan çıkalım. Hadi hemen bir eve ışınlanalım. Arkadaşlar son gizeminizi de göstereyim. Ama uygun bir ev bulacağım. Videoda o kişinin de bir çıkması lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Böyle içerikler daha istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bye bye.